Alıyorum. Değerli basın mensupları, değerli engelli kader ve dava arkadaşlarım, yol arkadaşlarım. Bugün burada sizlerle birlikte biliyorsunuz e, özel gereksinimli çocuklarımızın eğitimle ilgili yirmi yedi yaş sınırıyla ilgili e, sizlerle basın toplantısında bir aradayız. Hepinize hoş geldiniz diyorum. Engelli bireylerin yaşam hakkı tasarruf kalemi olamaz diyoruz. Türkiye genelinde faaliyet gösteren üç bin beş yüz rehabilitasyon merkezinde yaklaşık altmış bin çalışan görev yapmakta, altı yüz elli beş bin özel gereksinimli engelli bireylerimiz bu hizmetlerden faydalanmaktadır. Bu veriler rehabilitasyon hizmetlerinin lüks değil, vazgeçilmez bir ihtiyaç olduğunu açıkça ortaya koymaktadır değerli arkadaşlarım. Buna rağmen tasarruf gerekçesiyle rehabilitasyon merkezlerinde yirmi yedi yaş sınırı getirilmesi engelli haklarına, hukuka ve insan onuruna açıkça aykırıdır değerli basın mensupları. Engelli bireylerin eğitim ve rehabilitasyonu bir bütçe kalemi değildir. Temel bir haktır değerli arkadaşlarım. Söz konusu uygulama Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'na, beş bin üç yüz yetmiş sekiz sayılı engelli hakkında kanuna, Birleşmiş Milletler Engelli Hakları Sözleşmesi'ne aykırıdır. Engellilik yaşla sona ermez. Eğitim ve rehabilitasyon yaşam boyu devam etmesi gereken bir süreçtir değerli arkadaşlarım. Ülkemizde engelli bireyler için yıllar içinde hayata geçirilen sosyal politikalar milyonlarca engelli bireylerimizi ve aileleri için umut olmuş, sosyal devlet anlayışının somut bir göstergesi haline gelmiştir. yirmi yedi yaş ve üzeri özel gereksinimli bireylerin devlet destekli rehabilitasyon hakkının kesilmesi tasarruf değil, hayatların durdurulmasıdır değerli arkadaşlarım. Sürekli eğitim bir maliyet değil, insan onurunun kazanılmış haklarının ve toplumsal sorumluluğun gereğidir. Bütün tasarruf adı altında yapılan bu kesintiler yarın çok daha ağır sosyal ve ekonomik yıkımlar olarak karşımıza çıkacaktır değerli arkadaşlarım. Eğitimi kesilen yalnızca yirmi yedi yaş üstü özel gereksinimli engelli bireyler değil, aynı zamanda aileler, emekler ve yıllarca verilen mücadelelerdir. Bu yaş grubunda eğitimi durdurmak, geçmişte verilen tüm eğitimleri de boşa çıkarmak demektir.
Bu konu ciddi ve önemlidir. Hem engelli bireylerimizin eğitimi hem de engelli ailelerimiz için çok önem arz etmektedir. Milli Eğitim Bakanlığı, Hazine ve Maliye Bakanlığı, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı tarafından acilen ve birlikte ele alınmalıdır. Engelli ve Aileleri Birliği Derneği olarak değerli devlet büyüklerimize ve yetkililere açık çağrımızdır. Engelli bireylerin yaşam hakkı tasarrufa konu edilemez değerli arkadaşlarım. Bu hatalı uygulamadan derhal vazgeçilmesini ve engelli bireylerin sesinin dikkate alınmasını talep ediyoruz. Kamuoyuna saygıyla duyuruyoruz. Hepinize teşekkür ediyorum. Evet değerli